Herkese selamlar, saygılar. O Z R Projects YouTube Emlak kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hakan OZER ve Pakistan'dan kardeşim Yasir, seni nerelere getirdim, nerelere bak bakalım.
Yasir Şafik. Evet. Bu şahane, bu mükemmel bir manzara.
Şu anda sizlere Kocaeli'nin Başiskele bölgesinden seslenmekteyiz. Allah'a çok şükür bizim coğrafyamızda bu tip şeyler büyük bir ayrıcalık, farkındayım. Eğer sizler de bu güzelliğin parçası olmak istiyorsanız, özellikle özellikle bu videoyu İstanbul'dan bizi takip ediyorsanız şayet sizler için e, çekiyoruz. Yani İstanbul'da orta lüks segmentte alabileceğiniz gayrimenkullere, Kocaeli'de çok daha lüks villa, lüks villa şeklinde yatırımlar yapabilirsiniz. Evet Yasir, ee, niye Kocaeli kardeşim? Sen bir yabancı olarak neden Kocaeli'yi tercih ediyorsun? Bağlayacağım.
Ben Kocaeli e, gerçekten çok seviyorum. Çünkü yaşamaya için bu bölge on numara bir bölge. Siz bakabilirsiniz ne ne kadar güzel bir yeşillik, mükemmel bir yer. Bir de sakin. Burada insanlar çok iyi insanlar. O yüzden seviyorum.
Evet. Yasir gibi düşünen binlerce yabancı yatırımcı var. Alıp tatil evi olarak kullanıyorlar, alıp satıyorlar.
Evet.
Yeni marketler, yeni pazarlar da açılmış durumda. Bugün Amerika'dan, Kanada'dan, İngiltere'den müşterilerimiz de var. O yüzden ben şeyin de farkındayım.
Elhamdülillah.
Bölgesel manada maalesef İzmit, Kocaeli sanayi şehri olarak idrak edilmekte. Bugün biz bu tabuları yıkmak istiyorum. Biliyorum fazla konuştum. Aynı zamanda hem gayrimenkul tanıtırken hem de bölgenin potansiyelini ben sizlere e, anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. E, şu anda oldukça uygun, yatırım için uygun e, bir villa sitesindeyiz. Genel özelliklerimiz nedir? on bir tane villamız var. Kalan son dört villamız. Bu gayrimenkullere hep beraber bir göz atalım. Hadi bismillah diyelim.
Hadi bismillah.
Villanın genel özelliklerini özetlemek istiyorum. dört oda, üç banyo, iki yüz otuz metrekare brüt alanı var. Bahçe metrekareleri üç yüz elli metrekare ile dört yüz elli metrekare arasında. Ee, projenin tamamı da yıl sonu anahtar teslim etap etap. Birinci etap, ikinci etap ve üçüncü etaptan oluşuyor. Birinci etap şu anda bulunduğumuz hat. İkinci etap aşağıda görüyorsunuz, zaten drone görüntülerinde de bahsetmişim, drone görüntülerinde görüyorsunuz. Tam önümüzde de üçüncü etapı bulunmakta.
Sizler de uluslararası manada, e, yatırım yapmak istiyorsanız neden? Çünkü bölge özellikle Körfez ülkelerinden oldukça talep görüyor. Alıp gayrimenkulünüze üzerine, e, karınızı koyup, e, bir Kuveytli'ye, bir Katarlı'ya veya Suudi, Suudi müşterilere çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Bu noktada sizlere de vesile olabiliriz. Yani destek vermeye hazırız. Evet, gayrimenkulümüzün salondan giriş, e, yaptık. Oldukça geniş bir salonumuz var. Yani kırk metrekareden büyük salonumuz var. Aa, ısıtmaya baktığımız vakit zaten petek görmüyorsunuzdur duvarlarda. Alttan ısıtma doğal gaz şeklindedir. Ee, spot, klasik ve led aydınlatmamız var. Yerden neredeyse tavana kadar geniş sürgülü camlarımız mevcut. Aynı zamanda fonksiyonel bir şöminemiz var. Tabii ki de salondan verandaya, verandadan bahçenize erişim sağlayabiliyorsunuz. Devam edelim. Girişten başlamak istiyorum ben. Giriş kısmını göstermek istiyorum. Villamıza geldik. Zaten yedi yirmi dört güvenlikli bir site olacak burası. Villamızın girişi bu şekilde. Girdik, hemen sağ tarafımızda vestiyer alanı. Birinci sınıf granitler tatbik edilmiş altmışa yüz yirmi şeklinde. Hemen villanın girişinde sola döndüğümüz takdirde
Mutfak. Bu mutfaktan veranda da gidebiliriz. Bir de villanın en güzel şey manzara.
deniz manzaramız şu an böyle bir dağlık alanda gibi gözüküyoruz ama sakın gözünüz korkmasın. Yani buradan şehir merkezine mesafemiz normal şartlarda on, hadi bilemediniz on beş dakika, abartmıyorum, geldiğiniz vakit bizatihi test edebiliriz. Evet, devam ettiğimizde burada ortak bir banyo alanımız söz konusu. Villanın dizaynı çok doğru. iki yüz otuz metrekarelik bir iç yaşam alanımız var. E, mutfak, salon, ortak alan, e, ortak kullanım banyo ve bir misafir odası. Ben hep şunu derim. dört artı bir bir dizaynda mutlaka en az bir oda altta konuşlandırmak zorunda. Ve malumunuz herkes, e, merdiven çıkma kabiliyetine sahip değil, engelli olabilir, yaşlı olabilir, bacaklarda sıkıntı olabilir. O yüzden şu anda günümüz piyasasında iç dizayn olarak oldukça ideal bir tasarıma sahibiz bu gayrimenkullerde. Evet. Yasir, kız hanım beğendin mi?
Çok beğendim. Konsept çok iyi.
Neyi çok beğendin en çok?
Malzemeler çok iyi. İkinci altında e, bir tane salon var, bir tane oda var. O çok mantıklı bir konsept.
Doğru, doğru.
Evet.
Birinci kattayız. Kameranım işaret ediyor. Bu arada onu da göstereyim kardeşim.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada ben de Pakistanlıyım. Türkçe biliyoruz ve inşallah bu videoyu beğeneceksiniz. Unutmayın subscribe, share yapın, her yere gönderin, yollayın. Öğrensinler, görsünler bize. Bu bu area çok güzel bir bölge. Bahçesi özellikle. Gelin bakın. Hakan abi dediği gibi gelin bakın tekrar. <laughs>
Kardeşim Ammar, hadi şeyden devam edelim. Ortak alan banyodan. Birinci kata vardığımızda hemen sol alan ortak kullanım banyoya, e, çevrilmiş durumda. Zaten buraya hem zemin, e, günümüzde oldukça popüler olan E, duşakabin şekli gelecek. Birinci sınıf gene mobilyalar tatbik edilmiş. Gene banyo ıslak zeminleri birinci sınıf seramikler tatbik edilmiş. Sola döndüğümüzde geniş bir çocuk odası var. Bakın burada bir çocuk odası var. Ya şu manzaraya bakın. Mübalağa mı ediyorum bilmiyorum da bana oldukça güzel geliyor. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Önümde geniş yeşil vadi, hemen sol tarafında deniz manzaramız da mevcut. Kartpostal gibi alan. Yollar kışın kar yağdığında bile belediyemiz alarma geçiyor. Sürekli açıktır. O konuda da bir beis yok. Evet, devam ettiğimiz takdirde gene geniş bir çocuk odamız var. Bu odanın diğerinden farkı balkonumuz mevcut. Balkona hep beraber çıkalım. Gel Yasir kardeşim gel.
Bir tane küçük balkon var.
Seversin sen manzaralı alanları.
Aynen, ben çok çok seviyorum bu yeşillik.
Yani şimdi e, hep şunu diyorum, İstanbul'da bu villaların satış fiyatına ya ortanın üst segmenti bir daire alıyorsun, alamıyorsun belki de. Yani biz bu e, bütçelere e, lüks villalar sunuyoruz ve bu fiyatlar da tabii ki Türkiye genelinde artışlar vardır ama Kocaeli için ayrı bir istisnai bir durum var.
Aha. Villa.
Çünkü yabancı yatırımcılar İstanbul'dan ziyade şu son dönemde Kocaeli'ye inanılmaz derecede önem vermişler. Yani bu e, Arap ülkelerinden kastım mahsusum. Yani muhtemelen şu anda biz bu videoyu Ramazan ayı itibariyle çekiyoruz. Ramazan ayından sonra Allah'ın izniyle bizim başımızı kaşıyacak vaktimiz yok. E kazan kazan olsun. Maalesef ki bölge Kocaeli İstanbullular nezdinde, ne bileyim bir Sakarya nezdinde, Bursa nezdinde iyi bilinmiyor. Evet, devam edelim. Devam ettiğimizde hemen bu tarafta çamaşır odası mevcut. Yani bunlar önemli detaylar. Birçok yerde görüyorsunuzdur. Hep çamaşır makineleri banyonun içerisinde oluyor. Burada ayrı bir alanımız var. Evet, devam ettiğimizde geldik evin en can alıcı odasına. Tabii ki de ebeveyn yatak odası. Yani ebeveyn yatak odası maşallah. Yani günümüzdeki ortalama iki artı bir bir dairenin neredeyse salon metrekaresine muadil. İçinde bulunduğumuz alan ebeveyn yatak odası içerisinde ayrıyetten bölünmüş bir giyinme e, odası olarak düşünülmüş. Buralara dolaplar vesaire geldiği vakit hem burası makyaj, giyim, yani şahane bir şey çıkar. İyi bir mobilyacı burayı enfes hale getirebilir. Ve devam ettiğimizde geldik ebeveyn yatak odasının banyosuna. Bu malzemelerde inşaat firması size seçenekler sunabiliyor. Yani isterseniz siyah, isterseniz beyaz şeklinde malzeme alternatifleri sunabiliyor. Ebeveyn yatak odasının banyosuna baktığımız vakit bir, bir, bir evin ortak e, banyo kullanım alanından daha büyük diyebilirim. Yani banyo gibi banyo olmuş burası gerçekten. Bu noktada hakikaten yapanların eline sağlık. Ve devam ediyoruz. Hadi bakalım devam edelim.
En iyi oda, ebeveyn oda. Ee, Bakıyorsunuz bu channel, channel diyoruz.
Evet.
Evet, burada fonksiyonel bir şömine kanalımız var. Altta şöminenizi yaktığınız vakit hava kanalı vesilesiyle yatak odasını da ısı, ısı sağlamakta. Yani bu da fonksiyonel bir detay.
Evet.
Açalım şu camları.
Bir de Bismillah.
Buyurun. Evet kardeşim Yasir.
Evet.
Nasıl böyle kısacana bir o tatlış Türkçenle e, bir duygu ve düşüncelerini özetler misin?
Ben çok sevdim. O kadar kelim kelimeler yok e, ama vallahi çok beğendim.
Biz anladık. Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Kocaeli ve çevresindeki avantajlı gayrimenkul fırsatlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve aynı zamanda çana da tıklamayı unutmayın. Sizlerden istirhamım. E, detaylı bilgi ve randevu için tarafımla irtibata geçebilirsiniz. WhatsApp ve e, mobil numaram sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yedi seksen altı otuz dört. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.